Ben Mümine, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu köşede oturduğuma göre demek ki bir şeyler göstereceğimdir size. Bir iki alışveriş yaptım. Bunları göstermek istiyorum size. Hazırsanız başlayalım. Mutlaka. Bütün konuya girmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Taylor'ın yeni albümünün ana temasını bilmiyorum, gördünüz mü? Karşıma bir tane böyle bir klipi de izlemedim. Sadece bir iki yorum gördüm ve benim Ophelia'mı görmüş galiba. Benim Ophelia'm bu arada. Neyse, Ophelia'yı anlatıyormuş. Albümü en yakın zamanda dinleyeceğim. Özellikle bu şarkıyı mutlaka dinlemek istiyorum. Umarım Ophelia'yı olduğu gibi güçlü bir kadın olarak adlandırmıştır. Çünkü ben kendilerini çok seviyorum. Yani Ophelia'cımla özellikle bu açıyı çekmek istedim ki Ophelia'yı da görün istiyorum. Yani o yokken ben vardım, bunun bilinmesini istiyorum. Eğer başka bir şey düşünürse çok üzülürüm çünkü. Neyse. Neyse. Ophelia ile girmemin şaka bir yana da Ophelia ile girmemin en büyük sebebi bugün biraz sanatsal alışveriş yaptım. Bunları göstereceğim size. Şimdi bugün Eminönü'ne gittim. Eminönü'ne bilmiyorum siz neden gidersiniz ama ben Eminönü'nü çok seviyorum. Yani Eminönü'nün her yerinde istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Özellikle Cağaloğlu çıkışından çıktığınızda Hikmet Kitabevi diye hatırlıyorum. Kitap, evet burada. Hakikat, özür dilerim. Hakikat Kitap diye bir ne diyeyim, sergi mi diyeyim, böyle bir yer mi var diyeyim. Yani birçok ürünü bulabiliyorsunuz. Eğer hobi malzemeleriyle ilgileniyorsunuz. Yani boyasından kalemine, kaleminden işte guaj boyasına, her şey, her ürün mevcut orada. Şimdi oradan bir iki alışveriş yaptım. Bunları göstermek istiyorum size. Ama bu yaptığım alışverişi hakikatten değil, başka bir yerden yaptım. Oradan azıcık aşağısındaki kitap evinden yaptım. Ay, adını ne yazık ki unuttum. Kusura bakmasınlar. Şimdi bu şekilde bir sayılarla boyama kiti aldım. Diyeceksiniz Mümine sayılarla boyamaya ne gerek var? Hayır, ben çok seviyorum. Tam bir terapi. Eğer ki terapiste gidemiyorsanız bu şekilde bir sayılarla boyama kiti alın. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. O kadar güzel. Arkasında boyama ürünleri var. Neyi nerede nasıl kullanacağınızı gösteriyor size. Ama bakın bunda asma yerleri dahi var. Ben <coughs> özür dilerim. Ben uzun zamandır bilmiyorum, biliyor musunuz? Ben Roma'yı aşırı merak ediyorum. İtalya'yı aşırı merak ediyorum. Fransa'yı hepsinden fazla merak ediyorum. Gitmeyi çok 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 istiyorum. Umarım ki en yakın zamanda en doğru şekilde, en hayırlı şekilde gitmek nasip olur. <coughs> Aslında 2025 planlarım içerisinde bir yurt dışı seyahati vardı. Rabbim Kıbrıs'a gitmeyi nasip eyledi. Umarım Roma'ya, İtalya'ya, Fransa'ya gitmekte nasip olur. Aynı kitap evinden bir şey daha aldım. Onu da göstermek istiyorum size. Ben bayıldım. Siz de bayılın.
Böyle bir uçlu kalem. Tam bir mümine rengi. 0,5 uçlu ki ben 0,5 uç kullanıyorum. Ancak kalem aşırı hafif. Ben hafif kalemleri pek sevmiyorum. Ama rengine vuruldum. Tam bir pink girl. Çünkü neden olmasın? <laughs> Çok da tatlıyım. Oradan yürümeye başladım ben. Aslında aklımda benim ne almak vardı biliyor musunuz? Şimdi onu göstereceğim size. Ben çaylarımı evde kendim yapıyorum ve çayı şimdi sadece dümdüz Türk çayı ben yapmıyorum. Bu aromaterapi bitkilerini öğrendikten sonra daha farklı bir bakış açısıyla daha güzel çaylar elde ediyorum. Ama çayı her yapışımda her yer çay oluyor ve temizlemesi çok zor oluyor. Bu şekilde hazır çay saklama, çay yapma poşetleri var. Daha önce mutlaka görmüşsünüzdür. Ben tekrar göstermek istiyorum size. Bu şekilde minik bir kesesi var. Kesesinin içerisine kullanacağınız çayı koyuyorsunuz ve aynı bildiğiniz poşet çay elde etmiş oluyorsunuz. Hem kendi poşet çaylarımı kendim yapmış oluyorum. Hem içerisinde ne olduğunu kendim daha iyi biliyorum. Yeşil çay bazen yapıyorum. Bazen içerisine vitamin damlatıyorum. Bazen rezene koyuyorum. Yani çeşitlendirme kısmı tamamen bana kalmış oluyor. Ama aldığım, kullandığım çok da tatlı bir marka var. Bunu zaten daha önce söylemiştim size. Lazika diye. O da çok güzel bir marka. Ama bu bazen evde kendim çaylar yapmak istiyorum. Şimdi bunu almamın en büyük sebebi zaten bunun için gittim oraya. Ardından bunu açtım ne yazık ki. Aslında açmayacaktım ama orada bir paylaşacaktım arkadaşımla. Arkadaşım istemedi. Benim de elimde böyle kalmış oldu. Bu rahatlatıcı, sakinleştirici bir çay. Bunu düzenli olarak yani ben bu konuda tavsiye vermeyeceğim. Çünkü ben bu konuda benim bilgim yok ve ben bilgimin olmadığı bir yerde tavsiye vermeyi doğru bulmuyorum. Ardından böyle bir tütsü aldım. Bunu daha önce gördünüz mü? Bu tütsülük. Şimdi bunu ben nerede gördüm biliyor musunuz? Bu aktarları bilmiyorum sık gezer misiniz, gider misiniz? Ben aktarları çok sık gidiyorum. Bunlar genelde orada arta kalan ürünler oluyor. Mesela bunu bana çay olarak verse ben bunu çay olarak içemem. İçerisine bir iki bir şey daha atıyor, oluyor size tütsü. Bunun içerisine üzerlik koyun. İçerisine lavanta koyun. Gerçekten tütsü oluyor. Böyle bir ürün aldım. Bunun amacı dediğim gibi tütsü yakmak. Bunu eğer isterseniz yakarken de gösteririm size. Daha önce deneyimlemiştim çünkü. Ardından yemek aldım ama yemeğimi yiyemedim. <laughs> Ve benim gerçekten en çok sevdiğim çay markalarının başında geliyor. Bu Eminönü'nün çok güzel bir hanını çevirdiler ve bu şekilde şunu göstereceğim size. Çeşitlilik elimde fazla olsun. Evet, çünkü 4 çeşit aldım. Böyle çaylar var. Şimdi bu çayı, bunu bu akşam içeceğim için gösterebilirim size. Normalde açmıyorum çünkü sevmiyorum. Ama bunun içerisi o kadar temiz ki bakın. Çayın demleneceği Ne diyorlar buna? İpe diyeyim. İpe bakın. Şu şekildeki alt kısmı görün. Ve bu o kadar güzel bir çay ki çok rahatlatıyor sizi. Zaten bunun amacı uykudan önce içilen bir çay. Sakinleştiriyor azıcık, rahatlatıyor. Güzel bir çay. Ayrıca ben böyle bir joyunu aldım. Zaten içerisinde bunun papatya ve pardon vanilya ve portakal diye hatırlıyorum. Rosbos çiçeği varmış bunun içerisinde. Bunun içerisinde şöyle göstereyim. Yeşil çay, rezene, anason ve lavanta var. Bunun şu, ay böyle görüyor musunuz? Özür dilerim. Ben de okumaya başladım. Çok affedersiniz. Bunun içerisinde portakal ve gül var ve bu arada yapı, yani içerisindeki yapı %100 müslim torba, doğallık ve saflık. Bu detoksun içerisinde işte yeşil çay, pardon, ve zencefil, fesleğen ve limon otu var. Ben dedim daha önceden kullandığım için ben yani severek kullanıyorum. Bu yiyecek bitecek kısmını pek tavsiye vermeyi ben sevmiyorum şimdi doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü neyin ne olacağını tam olarak bilemiyorum, kestiremiyorum. Bu şalım bu arada benim kendi <laughs> şalım burada kalmış. Hava çok soğuktu. Sonradan bir anda sıcaklaşmaya başladı. Bu Hakikat Kitap Evi'nde de nakite yaklaşık anladığım kadarıyla %10'luk bir indirim var. Şimdi böyle eserlerle alakalı olan defterler aldım ki buna bayıldım. Şöyle yansıtmadan göstereyim size. O kadar bu eseri biliyorsunuzdur. Bir an önce kitap fuarı gelsin kitap alalım diye bekliyorum. O kadar seviyorum ki kitap fuarını. Böyle bir Frida Castro'yu aldım. Ardından da bu eseri aldım. Çok güzel. Ama bu ışık ve yansıdığı için tam olarak size net gösteremiyorum. Dediğim gibi %10'a yakın, ondan da ona yakın bir indirim vardı nakit alımlarında. Şimdi gelelim bu alışverişimizin en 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 güzel ürünlerine. Bir sulu boya seti aldım. Bilmiyorum sulu boyayı, bu arada bunu şöyle açmak istiyorum sizinle. O kadar beğendim ki anlatamam. Şunun güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Böyle elime aldım, dedim ki çok güzelsin. Bu kadar güzel olmamalısın. <laughs> Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Uzun zamandır aklımdaydı bunu almak aslında, şimdi doğrusunu söylemek gerekirse. Ama hep öteliyordum. Hani bugün almayayım, yarın almayayım. Ama bu set orada indirimdeydi. Dedim ki neden almayayım? Niçin almayayım? Ve kutusu da çok tatlı değil mi? Tam böyle bir yere getirmelik götürmelik bir kutusu var. Böyle bir resim defteri aldım. Onu şöyle göstermek istiyorum size. Bazen sakinleşmek için farklı şeyler yapmak gerekiyor ve ben bu farklı şeyleri yapmayı çok ama çok seviyorum. Böyle de bir hani bazen insan kendisi çizemez ama çizmişi boyamak ister ya. İşte böyle bir büyükler için mangana gibi bir işte eser mi diyeyim, kağıt mı diyeyim, bir şeyler aldım. Bir şey daha göstermek istiyorum size. Onu geçen BİM'den almışım. Zaten BİM bu alışverişi ona göre yaptım. Bir saniyenizi alabilir miyim? Hemen gösteriyorum.
Böyle de bir şövalye aldım ben. Bunu BİM'den almıştım. Çok da uygun almıştım. Hatta bunu da beraber açalım. Benim bunu almamdaki niyet, bazen böyle parklara gidiyorum. Ve orada okumalar yapıyorum. Okumalar yaptıktan sonra zihnimdeki şeyleri yazmak istiyorum ben. Veya çizmek istiyorum. <laughs> Ve bu çok taşınabilir, çok portatif bir ürün. Bu şekilde koyabiliyorsunuz. Zaten bu burada durur. Ve ben de şöyle düşündüm. Neden? Evet, bu defteri de böyle aldım. Böyle koyup eşsiz eserlerimi <laughs> çizmek istiyorum. Bazı anlarda bazen insan konuşmak istemiyor kimseyle. Sadece duygularını bir tarafa aktarmak istiyor. İyi veya kötü, güzel veya çirkin. Ama kendi düşüncelerini aktarmak istiyor. Ben de bu aralar böyle bir ruh halindeyim. Önemli kararlar veriyorum hayatımla ilgili. Ve bu kararları verirken de bazı olaylar yaşıyorum. Sesim titriyor. <laughs> Neyse, bu duygu durumlarımı da bu şekilde aktarmayı çok seviyorum ben. Ya yazarak ya çizerek. Bu alışverişim de biraz minik bir hobi alışverişi gibi oldu. Sevdiğim çaylar ve sevdiğim aktivitelerle beraber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Duygulandım biraz. Dediğim gibi önemli kararlar verme aşamasındayım. Hem benim hayatımı hem de etrafımdaki insanların hayatını olumlu veya olumsuz etkileyecek kararlar veriyorum. Umarım olumlu yönde olur. Umarım hepimiz için en hayırlısı, en doğrusu, en güzeli olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Ofelia'm da size hoşça kalın diyor. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.